Zarife! Zarife! Aç deyim bu kapıyı bak. Ta ki kırmamışım. Aç deyim sana.
Ana tut kendini.
Sus! Sus! Ben de bilim tutam kendimi ama bilmem nasıl tutam kendimi. Aç deyim sana şu kapıyı. Bak bu kız bir işler çevirtiriz. Ben bileyim bu kız bir işler çevirtiriz. Bak ben kıram bu kapıyı hem kafanı. Bak söyleyecek bana nedir ne değildir yoksa ben kıracağım hem kapıyı hem kafasını anlayacak ama kız nedir ne değildir. Aç deyim, aç deyim, aç deyim kapıyı.
A- ana tübe süleyecek bir şeyim yok.
Duyuyor musun? Aç deyim. Aç deyim ister misin? Kıram kapıyı hem kafanı aç.
Ana tut kendini.
Açma.
Vallahi.
Ana delirdim mi? Delirdim. Bırak. Bırak deyim. Aç deyim.
Ana sus. Babamı uyandıracağım.
Hey, ben de uyandıracağım. Çekil. Çekil buraya. Bak bu kız bir işler çeviriyor. Aç deyim kapıyı.
Ana, ana.
Ne?
Gözünü sevem. Peşimden konuşan söz söylettireceğim.
Aç deyim. Söyleyecek misin?
Söylettireceğim. Sonra sana söyleyeceğim.
Aç deyim. Şşt, aç. Bak aç bak. Görüyor musun?
Söyleyeceğim.
Hepsini söyleyecek misin?
Söyleyeceğim.
Hepsini bana söyleyecek.
Hepsini. Tam.
Şş, bak. Bak yüzüme. Neyse aklım inandım.
Sağ
Çek elini. Aç. Bırak.
Sağ ol. Zarife.
Efendim.
Aç kapıyı. Anam indi.
Açmayın.
Zarife bende ne var biliyor musun? Odanın anahtarı. İstey misin şimdi anamı çağıran? Yoksa istey misin? Ben kapıyı açayım.